Merhabalar dostlar. 21 Ekim 2024 arkadaşlar. Bakın kaynak Finnet, Midas'ta yayınlanan bir veri bu. Baktığımız zaman zirvesine en uzak yenilenebilir enerji şirketleri, güneş ve rüzgar enerjisi yatırımına dair hedeflerin gerçekleşmiş durumda yenilenebilir enerji ve ekipman üretici bu gelişmelerden fayda sağlayabilir arkadaşlar. Bakın önemli bir haber. Aslında bugün baktığımız zaman da Enerji Bakanı Alparslan Bayraktar Türkiye'nin 2035 rüzgar ve güneş kurulu güç hedefinin 120 gigawata yükseltildiğini açıkladı demiş arkadaşlar. Peki bu yük kime binecek? Tabii ki arkadaşlar bunlara binecek diye düşünüyoruz. Baktığımız zaman zirvesinden en uzak şu anda Ekos duruyor %69, Karye %67, Sayaç %67, Alfas %66, Europower %62, Gesan %59, CVN %58, Kontrolmatik %58, Smart Güneş Enerjisi %55 ve Astor'da %49 zirvesinden arkadaşlar bakın. Zirvesinden belli bir tarih değil, zirvesinden en aşağı inenler arkadaşlar. Gördüğü en yüksek değerden şu andaki 21 Ekim'deki fiyatına göre. Hayırlısı olsun arkadaşlar. İnşallah toparlanırlar. Hep beraber yukarı doğru çıkarlar ki enerji sektörü arkadaşlar bir dönem iyiydi. Geçen sene yanlış hatırlamıyorsam Ağustos, Eylül ayında ondan sonra lambadanak aşağı indi. Şimdi kıvranıyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.